Aha baba.
Gel. Hı, olur. Hadi kaldır bakalım, kaldır, kaldır, kaldır. Evet, Ayberk halterleri kaldırıyor. Evet, 200 kiloluk halterini kaldırıyor. Koparma ve silkmede şu an Ayberk bir numara. Evet.
Her şey kaldı.
Hı. Evet, halteri yerine koydu. Evet, şimdi koparma deniyor. Evet, koparmasını da başardı. Ayberk 100 kiloyu kaldırdı, koparmada kaldırdı. Hayranları onu selamlıyor.
Sıra bende.
Evet, sırada İkra var. O da silkme deneyecek. Hadi çekil bakalım. Hadi. Kaldır, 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 kaldır. İkra tek taraflı, iki taraflı. Aferin, aferin. Evet, bu kadar oldu. Tam olmasa da oldu.
Ne yaptı?
Kaldıramadı ama olsun. Başı yine becerdi. Evet, Ayberk.
Hadi ben oraya gittim. Nasıl yapıyor? Böyle atlıyor. Ben çekil, ben yapayım. Senin boyun yetişmez.
Ana. Oluyor az kalsın lan. Az kalsın oluyordu vallahi. Çok güzel oluyordu hem de. İşte oldu. Çok, işte bu Ayberk bu. Ayberk bu. Son bir kez deneyecek. Ayberk son bir sefer bekle, bekle Ayberk. Bekle İkra. Hayır, hayır. Ben şu an video çekiyorum. En başarılı herkes görmesi lazım. Heh, işte bu. Bana bak. Güçlü bir poz ver. Aferin. Evet, şimdi bir çek. Bırak.
1, 2, 3.
Yeter. Tamam. İkra, çekil İkra sırada.
İmkansız biraz.
Olsun.
1, 2, 3, 4.
Kız sen ne yapıyorsun? Sen sallanıyorsun. Sen çekmiyorsun ki. Sen sadece sallanıyorsun.
Öyle de değilim zaten.
Tamam olsun.
O kalkmaz.
Ayberk şimdi
Kalkıyor.
bir ay yürüyüşü deneyecek.
Baba bana bak. Baba bana
Yok, bisiklet kullanma bu.
Kalkıyor.
Tamam, sen yap bakalım. İkra. Yavaş, kafana vurmadan.
Vurmam baba.
Onun o tarafı bozuk galiba.
Baba bak yürü.
Çok güzel, aferin.
Bunu yapacağım.
Ayberk bir daha dene bak. Evet, koparma nasıl bir 100 kilo kaldırılır görün. Görüyor musunuz mu?
Oha, bir de el şeymiş lan bu.
Aferin sana. İndir şimdi, indir.
Bir de bunu, Bir de bunu elle tutması var.
Aynı şekilde indir. Allah seni. <laughs> Evet, İkra da kaldırdı. Evet, yavaşça bırak, yavaşça bırak. Evet, güzel.
Baba bak şimdi bana bak.
Kız yüzünü çekme oraya. Yüzün kesecek.
Baba kendi kilomu kaldı.
Evet, Ayberk'in ne kadar güçlü olduğunu bir kez daha gördük. Evet. Ayberk şu an antrenman yapıyor.
Baba bana bak. Oha.
Bak onu öyle yapamaz. Bak in oradan.
He.
Bu bozuk galiba. Bu bozuk bu. Bozuk. Ah, çıktı. Evet.
Baba beni de çek.
Hı. Evet, şimdi doğru oldu.
Baba biraz bana da çek.
Evet.
Bunun hiç ağırlığım yok.
Zaten bu ağırlıksız, sadece düz kaldırmak için. Kollar çalışsın diye. Sadece antrenman bu. Yavaş yavaş.
Oh, tamam. Yeter. Şimdi ilk sıra bende. Allah.
Tamam, tutuyorum. İn artık ona.
Ben alacağım onu. Baba şimdi götür işte.
Tamam, kapatın videoyu, yeter. 6 dakika oluyor. 6 dakikamız doluyor. Evet, son bir kez daha halter deneyelim. Evet, öyleyse ondan sonra kapatacağız videomuzu. Evet, Ayberk son bir kez koparma deniyor. Evet, bu sefer olmadı.
Olmadı.
Tekrar deniyor. Oldu, oldu, başardı. Ayberk 100 kiloyu kaldırdı. Şimdi yavaş indirecek halteri yerine.
Tek elle kaldıracağım şimdi.
Hadi bakalım, tek elle.
Oha, imkansız tek elle.
Yok, koparmayı tek elle yapamıyor.
Hadi sıra bende Ayberk.
Evet, İkra deniyor şimdi.
Ayberk.
İkra halteri deniyor.
Olmadı.
İkra, evet. Ağırlığının <laughs> az kalsın gidiyordu İkra. Evet, yeterli. Tamam, kapat. Bir kez daha deniyoruz. Ay İkra çek, evet çek oradan. Tamam. Düz tut, düz tut, düz tut. Sonra yavaş yavaş indir. Tamam. Tamam. Yeterli mi bugün video? Ama son bir kez düzgün kaldır şunu. Tamam. Yeterli. Kapatıyoruz.